Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Hazretlerine mahsustur. Salat ve selam iki cihanın güneşi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, aline, ashabına, kıyamete kadar onun yolunda gidenlere olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli dinleyicilerim, bugünkü videomuzda sizlere asıl hayat ahiret hayatıdır konusunu anlatacağım inşallah. Günlerden bir cuma günüydü. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Efendimiz minberde Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi'de hutbe irad ederken bir adam mescide girdi. Efendimizin sözünü keserek, ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman, nedir, ne zaman kopacak diye sordu. Sahabe efendilerimiz soruyu soran kişiyi susmasını işaret ettiyseler, o aynı soruyu üç kere tekrarladı. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam namazı kıldırdıktan sonra kıyametin ne zaman kopacağını soran kişi nerede dedi. Soran kişi de benim ey Allah'ın Resulü diyerek cevap verdi. Nebiler serveri kıyamet için ne hazırladın buyurdu. O adam Benim çok fazla amelim yok. Ancak ben Allah ve Resulünü gerçekten çok seviyorum dedi. İşte bunun üzerine Nebiler Nebisi aleyhissalatü vesselam, kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiğinle beraber olacaksın buyurdu. Tabi bu Efendimizin bu açıklamasına sahabe-i kiram Efendimiz'i de her biri çok sevdiklerinden dolayı o gün orada ashab-ı kiram birbirlerine sarıp sevinç çığlıkları, gözyaşları arasında birbirlerini müjdelediler. Çünkü çok sevdikleri Efendimiz de cennette de beraber olacaklardı. Biz de sevgiliyi çok seviyoruz. Onlar gördükleri halde seviyorlardı. Ama biz seni görmeden sevdik. Ey Nebiler serveri, ey Medine gülü, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel, güzel Muhammed. İmanın altı esasından biri de Allahu Teala'ya imandan sonra en önemli olanı asıl hayat ahiret hayatıdır. Yani ahiret gününe iman etmektir. Önce bir şeye inanmak lazım. Ahiret gününün yani sonsuz, daha mükemmel bir hayatın varlığına inanma duygusu, dünya hayatımızdaki müsbet gelişmeleri bize sağlayacak en önemli faktörlerden birisidir. Biz inanırız ki ölüm dünyevi hayatın sonu, ahiret hayatının ise başlangıcı. Dünya hayatı geçici, ahiret hayatı ise ebedidir. Buna göre bizim için asıl hayat kabir ötesinde başlamaktadır. Kabir ahiret hayatının kapısı, dünya hayatının da son durağı. Onun için de daha dünya hayatında oraya hazırlanmamız gerekmektedir. Ahiret hayatının varlığı inancına sahip bir mümin Her kim zerre kadar hayır işlerse onu görecektir. Her kim zerre kadar şer işlemişse onu da görecektir. Zilzal suresinde ayetlerinde de belirtildiği gibi kıyamet gününde oradaki hesaptan, o hayatın diğer safahatından şüphe etmez. Hiçbir zaman mahşer gününde Allahu Teala'nın huzurunda dünyada yaptıklarından hesaba çekileceğini, zerre miktarı hayrın mükafatını göreceğini ve zerre miktarı şerrin cezasını çarptırılacağını unutmaz. Değerli kardeşlerim, işte bizim kul olarak yapacağımız başka insanlarla, insanlara karşı vazifelerimizi de yapmayarak üzerimize onların haklarının haklarını geçirmemeliyiz. Çünkü kul hakkı çok zordur. Allahu Teala'ya karşı borçlu kalacak olursak onun rahmeti boldur, sonsuzdur. Kuvvetle umarız ki haklarından vazgeçer, bizi af eder, bize merhamet eder. Lakin üzerimizde kul hakkı olursa ondan kurtulmak çok zordur. Çünkü Allah Teala Hazretleri kul hakkını af etmiyor. Ölümden önce kime hakaret etmişsek, yani ölmeden önce dünyadayken kimin gönlünü kırmışsak illa o insandan helallik almalıyız. Sevgili Allah'ımız, kulumun kalbi beni benim evimdir. Kim bir kulumun kalbini kırarsa benim Beytullah'ım olan evimi yıkmıştır. Onun için beş paralık dünyalık için birbirimizin kalbini incitmeyelim.
Tüm dünyayı verirseniz bir Müslümanın kalbini kırmayı değmez. Kul Allahu Teala yanında değerli bir varlıktır. Bir Müslüman kafir bile, kafire bile hakaret edemez. O da Allahu Teala'nın bir kuludur değerli kardeşlerim. Onun için yaşantımızda, dünya sosyal hayatımızda kul hakkına her halükarda çok dikkat etmeye çalışalım. Hayatımızın her safhasında geçerli. Çarşıda yürürken, bakkalda, sokakta, ziraatta, işimizde, aşımızda, evimizde, komşularımızla, kimle olursa olsun başkasının hakkına hiçbir zaman girmeyelim, hakkını tecavüz etmeyelim. Kul hakkını Allah-u Teala affetmiyor. Kul hakkıyla karşımıza gelmeyin diyor. Öyle veya böyle birilerinin kalbini kırmış, incitmiş, dağıtmışsak onu illa bu dünyada ölmeden onunla helallaşalım değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz bakın bir gün yanındaki sahabelerine müflis kimdir diye sormuş. Onlar da elinde avucunda malı parası kalmayandır diye cevap vermişler. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, bilemediniz. Asıl müflis şu adama derler ki, dünyadayken yapmış olduğu birçok ibadetler ve taatlerin sevap ve hasenatı ile kıyamet gününde Allahu Teala'nın huzuruna gelir. Bu adam dünyada birçok ibadetler, hayırlar yapmış. Diğer taraftan da başkalarına zulmetmiş, kimini dövmüş, kimine sövmüş, ağır hakaretlerde bulunmuş, kiminin canına tecavüz etmiş, kiminin malını almış, gönlünü kırmış, şuna buna eliyle ve diliyle eziyet etmiş. İşte bu hak sahiplerinin hepsi o adamın etrafında toplanacaklar, haklarını isteyecekler. Bana dünyada iken şöyle yaptı, böyle yaptı, hakkımı al ya Rabbi diye davacı olacaklar. Allahu Teala bunun hayret ve hasenatından husule gelen sevaplarını bunun üzerine yükleyerek cehenneme gönderecektir o kulu.
Ya değerli dostlar, işin sonunda cehennemde var. İşte asıl müflis böyle olan adamdır. Öyleyse biz de gözümüzü dört açalım. Dünyadayken hem Allah'a olan vazifelerimizi hakkıyla yapalım, hem de insanlara karşı borçlu olduğumuz vazifelerimizi yerine getirelim. Hiçbir ferdi, hiçbir insanı ne suretle olursa olsun incitmeyelim. Şurası da muhakkaktır ki Müslümanlık ferdi olmaktan ziyade içtimai bir dindir. İnsan yalnız kendisini değil, başkalarını da düşünecektir. Bunu düşünmeyenler vazifelerini tam yapmış sayılmazlar. Sonunun ne olacağı malum değerli kardeşlerim. İşte bu sebepledir ki dünyada yaptığı kulun iyi kötü, güzel çirkin, büyük küçük, acı tatlı her şeyin Allah Teala katında hesabının görüleceği bilincinde olan müminin tavır ve hareketleri dürüst, duygu ve düşünceleri saf, bütün davranışları ölçülüdür. Hayatını ilahi emirlere göre düzenlemek zorundadır. Yani Allah-u Teala'nın emirlerine göre bir Müslümanın düzenlemesi gerekmektedir. Ahirete, hesap gününe inanan bir mümin yalan söylemez. Efendimiz Müslüman asla yalan söylemez buyuruyor. Bakın, başkalarının canına, malına, ırzına göz dikmez. Gıybet, dedikodu yapmaz. İleri geri çekiştirmez. Birinin hakkında suizanda bulunmaz, fesatlık yapmaz, birilerinin hakkında gammazlamaz, söz götürüp getirmez. Bunlar değerli kardeşlerim şeytanın sıfatlarıdır. Müslümanca Müslümanca yaşamalı. Şeytanın uşağı, oyuncağı olmamalıdır. Diğer kimselerin kusurunu, ayıbını aramaz, bildiği sırları açıklamaz, insanları birbirine düşürmez, her zaman güzel niyetli olur, birliği ve dirliği bozmaz. Ahirete inanan kişi sabırlı olur, hakkı korur, kötülüklerden uzaklaşır.
Mütevazi, hoşgörülü olur. Hayatını baştan sona Allah ve Resulünün emirleri dairesinde düzenlemeye gayret eder. Kısacası kendisinden örnekler alınan ideal insan tipi olur. Hepimiz bir gün öleceğimize göre ölmeden kendimizi hesaba çekelim. Ne kadar sevaplarım var, ne kadar günahlarım fazla. Yani ben işte yaşım elli oldu, kırk oldu, otuz oldu. Hangi yaşta, nerede, nasıl yaşarsak yaşayalım ama ölçülü, dengeli yaşamamız lazım. Çünkü Allah-u Teala yaptığımız her şeyden bizi inceden inceye hesaba çekecektir. Bunu unutmayalım. Başkalarını kandırdığımızı düşünüyoruz da aslında insan kendi kendisini kandırıyor. Neden? Ağzımızdan çıkan her kelime, güzel kelimeleri sağdaki melek yazıyor, kötü olan, çirkin olan günahları da soldaki melek yazıyor. İşte yarın mahşerde hesaplar okunduğu zaman her kişinin sevabı, herkes kendi kitabını orada okuyacak. Allahu Teala diyecek ki, ey kulum, sana altmış sene, yetmiş sene, kırk sene ömür verdim. Oku bakalım kitabını. Senin ne iş yaptın bakalım dünyada? Benim haramlarımla meşgul oldun, yoksa benim sana emrettiğim yolda mı gittin diye herkesi inceden inceye hesaba çekecektir. Onun için noksanlarımızı giderip ahiret hayatına imanın gerektirdiği şekilde kendimize çeki düzen verelim. Allah-u Teala'nın huzuruna hayırlı bir mümin, affa mazhar olmuş, itaatkar bir kul olarak çıkma çabasında olalım. Dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersek onu biçeceğiz. Çünkü burada dünyada imtihan yeridir. Hangi tür yaşarsak o yaşantılarımız deftere yazılıyor. İşte ahirette bunların herkes kendi seviyesine, derecesine, yaşantısına göre hesabını vermek zorundadır. Bu dünyada ne ekersek öbür dünyada onu biçeriz. Allahu Teala şöyle buyurur. Ey insanlar! Allah'tan korkun ve kişi yarın için ne yapıp gönderdiğine baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Haşr suresinde.
Mahşerde kanaatın, yani kainatın efendisi, gayet büyük bir havuz ihsan buyurulacak ki bunun büyüklüğü, boyu Medine ile Sana arası kadar veya Şam'ın bir kasabası olan Eyle ile Sana arası kadardır. Suyu sütten daha ak, kokusu miskten daha güzel, baldan daha tatlıdır. Kupaları da gökteki yıldızlar kadardır. Yani bardaklar. Ondan bir defa içen bir daha susamaz buyurur kainatın efendisi. Böylece müminler cennete girmeden önce bu havuzun suyundan içerek mahşerin dehşetinden ileri gelen hararetlerini gidereceklerdir. Rabbim bize de bu sudan içmeyi nasip eylesin. Amin. Mahşerde her peygamberin bir havuzu olacak. Onlar için de havuzlarına su içmeye gelenlerin en çok ben olacağımı umuyorum buyuruyor Efendimiz. Yani mahşerde en fazla ümmeti olan peygamber bizim peygamberimiz Nebiler Serveri olacaktır. Havuzun başına gelenlerin bir kısmının döndürüldüğü anda onlar benim ümmetim diyeceğim. Onların senden sonra ne işler yaptığını, dinlerinden döndüklerini bilemezsin denilecek. Ben de bundan sonra dinlerini değiştirenler helak olsun diyeceğim buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Yine mahşerde insanların muhakeme işledikleri bitirildikten sonra mahşerle cennet arasında cehennemin üzerine sırat köprüsü kurulacaktır. İnsanlar bölük bölük cehenneme, bir kısmı da cennete sevk olunacaktır. Fani olan dünya hayatı ebedi ahiret hayatına giderken konakladığımız geçici bir menzildir. Bizler ebedi yurdumuzu, ahiretimizi bu dünyada kazanacağız. Dünya bir imtihan yeriyken ahiret hesap, sırat, mizan, cennet ve cehennem Saf, safhası ile hakikatin, mutlak adaletin zuhur edeceği yerdir.
O gün dünya hayatımızda yaptığımız her hayrın mükafatını göreceğimiz gibi işlemiş olduğumuz her günahın da hesabını vereceğiz. Kimseye zerre miktarı haksızlık yapılmayacaktır. Bu şuurla hayatını tanzim eden bir kişi sürekli kendini hesaba çekecektir. Allahu Teala'nın huzurunda vereceği hesabı düşünecek, haramdan, günahtan, kötülükten uzak durmaya çalışacaktır. Şerrin kilidi, hayrın anahtarı olmak için çabalayacaktır. Helal, sevap, iyilik peşinde bir hayat sürme idealinde olacaktır. Bu inanç ve anlayış yerleştiği bir toplumda da elbette barış, huzur ve güven toplumu olacaktır. Mizanda salih amel ağır basanlar, yani terazide, ahirette kurtuluş ve felaha ereceklerdir. İyilikleri hafif gelenlerse kendilerine yazık etmiş olduklarını itiraf edeceklerdir. Cennet tohumunu bu dünyada ektiğimiz bir bahçedir. Cehennemse ateşini bu dünyadan götürdüğümüz, götürdüğümüz bir ocaktır. Rabbim dünya hayatını yaşarken ahiretini kazanan bahtiyar müminlerden eylesin. Amin. Allah Resulü bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kim günde bana yüz defa salatü selam getirirse Allahu Teala yetmişi ahirette, otuzu da dünyasına ait olan yüz ihtiyacını giderir. Rabbim cennette sevgiliye komşu eylesin. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.